Kuruluş Osman'ın merakla beklenilen yedinci sezonu için şok gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Yeni sezonda kadroya sürpriz karakterler dahil olacaklardı. Fakat Osman Bey karakterine hayat veren Burak Özçivit, yapım şirketiyle yaşadığı sorunlardan dolayı Kuruluş Osman kadrosundan ayrıldığını açıklamıştı. altı sezon boyunca kadroda yer alan Burak Özçivit'in vedasından sonra yedinci sezonda kadroya Osman Bey karakterine hayat vermesi için yeni oyuncu dahil edilecektir. Edindiğimiz bilgilere göre yeni sezonda Osman Bey karakterine İbrahim Çelikkol, Murat Ünalmış ya da Mert Yazıcıoğlu hayat verebilir. Sizce Osman Bey'in yaşlılığına hangi oyuncu hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. yedinci sezonda yüksek ihtimalle dizi tamamen Orhan Bey dönemine geçecektir. Ayrıca yeni sezonda dizi tamamen bittikten sonra da Orhan Bey hakkında yeni bir dönem dizisi başlayacaktır. Yüksek ihtimalle yeni sezonda Orhan Bey karakterine Burak Tozkoparan'ın hayat vereceğini düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.